Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Geçen maçı biliyorsunuz bir sıfır yenildik. Şimdi, şimdi bakalım yenecek miyiz, yenilecek miyiz? Bugün Süper Lig kadrosuyla oynayacağız arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Maça gidelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar işte Süper Lig kadro. Onda kaç vereceğinizi puanlayın. Yedekler bunlar. Onda kaç vereceğinizi yorumlara yazın. Hemen maça gidelim. Bu da adamın takımı. Onda da yüz birlik Drogba varmış. Hemen maça gidelim hadi. Arap takımla maç yapacağız. Didier Drogba, Sofyan Amrabat, Pas Wesley Sneijder, Yunus Akgün, Yunus Akgün, yine Didier. Bu maçı inşallah yenilmeyiz. Diego Carlos, Ciro Immobile, Didier Drogba olmadı. Mert Müldür, Didier Drogba, Yunus Akgün açtı ortayı. Ciro Immobile! Ciro Immobile bir şut vurdu, golünü attı. Ciro Immobile. Hep onlar ilk golünü bize atıyor.
The goal scorer for Galatasaray after twelve minutes is number seventeen, Ciro Immobile.
Şimdi biz onlara attık. Santra başladı.
Ciro Immobile. Ciro Immobile.
Çağlar Soyuncu, Wesley Sneijder, Kaptı Yunus Akgün, Didier Drogba, Ciro Immobile alamadı.
Wesley Sneijder alamadı. Bu maçta onların gününü göstereceğiz onlara. Arkadaşlar. Ve Diego Carlos, Ciro Immobile, Didier Drogba, Didier Drogba pası Ciro Immobile, kaleci. Çok sert bir şut. Ve korner. Hemen ortaya Wesley Sneijder açtı. Mert Müldür şut deneyecekti, olmadı. Phil Foden. Ve Davinson Sanchez. Ve Ciro Immobile. Ama kaptılar. Ve Davinson Sanchez. Didier Drogba. Yunus Akgün. Alexander Arnold. Wesley Sneijder, Didier Drogba şut denedi, savunma. Pas Ciro Immobile, Didier Drogba. Aklım karıştı. Neler oldu neler. Didier Drogba. iki sıfır.
The goal scorer for Galatasaray after forty-one minutes is number twenty, Didier Drogba.
Bu sefer adamlar birazcık kötü oynadı. Kötü oynuyor.
Didier Drogba.
Ve Sofyan Amrabat, Ciro Immobile.
Didier Drogba.
Didier Drogba şut denedi ama savunma. Ve Didier Drogba.
Two added minutes has been indicated.
Didier Drogba! Kaleci. Korner. Didier Drogba olmadı. Çağlar Söyüncü pas. Ciro Immobile ama şut olmadı. Şutu. İlk yarı bitti. Arkadaşlar, benle oynamak iste benle oy oynamak istiyorsanız yorumlara yazın isminizi.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any on the road outside the stadium.
Yorumlara yazın. Ben de hemen sizle maç yapayım. Arkadaşlar şimdi yedekler. Hmm.
Arkadaşlar hemen ikinci yarıya geçelim. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlama. Carlos, Diego Carlos, Ciro Immobile, Gabriel Sara, Mert Müldür ortaya açtı. Didier Drogba! Röveşata denedi. Kaleci Courtois. Çağlar Söyüncü, Mert Müldür, Ciro Immobile. Ama savunma kaptı. <sighs> Diego Carlos, Ciro Immobile, Mert Müldür. Ortaya açtı ve kafa denedi ama Mert Müldür. Nereden hayır yanlış söyledim ve Didier Drogba direkt hayır.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Fernando Muslera. Hayır. Hayır, gol yemeyiz. Gol yedik. İnşallah. iki bir yeniyoruz. Didier Drogba. Gabriel Sara'ya pas gelmedi. Bunu atmalarına izin yok. Hayır. Yes. Diego Carlos. Sofyan Amrabat. Ciro Immobile. Ciro Immobile. Pası Gabriel Sara. Ciro Immobile. Wesley Sneijder'e pas gelmedi. Diego Carlos. Ciro Immobile. Ama kaptılar. Diego Carlos, Gabriel Sara, Ciro Immobile. Ortaya açtı Mert Müldür. Kafa denedi ama korner. Korner mi?
Substitution in progress.
Bir bakalım pozisyona. Evet, korner. Açtı ortayı Wesley Sneijder. Didier Drogba şut denedi, olmadı.
Davinson Sanchez. Ama savunma. Hayır. Hep kaleci mu? Hmm. Oh, yenilmememiz gerek. iki sıfırdan beraberliği yakaladılar.
The goal scorer after eighty-seven minutes is number twenty-three, Gareth Bale.
Didier Drogba, Sofyan Amrabat, Diego Carlos, Mert Müldür kapacak ama hayır.
Substitutions taking place.
Sofyan Amrabat, Ciro Immobile, pası Gabriel Sara, Ciro Immobile ama olmadı.
Four added minutes has been indicated.
Oyun kasmaya başlıyor. Ne oluyor? iki iki bitti. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi.